Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle silah modu tanıtacağım. İnşallah beğenirsiniz. İyi seyirler. Ve şimdi geçelim, bayağı bir var. Şuradan gördüğünüz üzere başka mod vardı da o çalışmıyor. Şunu şöyle indireyim de görün. Bayağı var. Taramalısından bazukasına kadar hepsini yaptım. Değil de birkaçını var. Şimdi böyle tek tek göstereceğiz. Barret. Barret. Ya bu da sniper gibi. M16A4. Ha, bu da oyundakinin aynısını yapmışlar. Bakın ama bir de pompalı var. Bak. Aynen de bayağı yapıyor. RPG. Spas 12. Ha, bu da pompalı. L86. Scorpion. Ha, bu da bakın sniper. Ha, bir de bu okları ateş ettiğiniz yerine bir de alamıyorsunuz. Bak hem de bunu böyle ateş ederken böyle kımıldatamıyorsunuz. Bakın. Sadece bak böyle yapmanız lazım. Ya da böyle gibi. Gösterdim hepsini. Sadece bu kalmış. Sadece bu kalmış. Bu da bildiğimiz TNT atıyor. Arkadaşım böyle trolleyebilirsin. Al. Mesela bir şey yapalım. Aa, merhaba koçum. Sana bir hediyem var. Sana bir hediyem var koçum. Al.
Ya bu arada girdiğimde bayağı bir kasma olabilir. Şunları yerine koyalım. Kullanmadığımız kalmamış zaten, bakayım. Ve crossbow var. Bunların özellikleri farklı. Mesela bu crossbow, yani hedefli crossbow. Buraya mesela bu attığı yeri patlatıyor. Bu direkt atıyor. O kadar. Başka bir şey yapmıyor. Bence en iyisi crossbow. Burada da zırhlarımız var. Bunlar oyunun getirdiği özel zırhlar. Neyse bunları geç. Bunu alıp yerine koyalım da. Bir de şöyle bir şey var. Ayrı mod da var ama basınızı böyle gözüküyor. Tek çürpekini dayanmamışlar. Sen gez buralarda. Burada da sniperlarımız var. Tek tek hazırladım. Gerçekçi yapıyorlar. Baret. Bu da değişiği. Ana! Bunun patlattığını unutmuşum. Ha, bu da attığı yeri patlatıyor. Bakın. Öldü. Bak bunu hiç düşünmemiştim. Neyse. Biz bu tarafa ateş edelim. Bu da bir değişik sniper. Aha. Bizim şeyi bulamadım ya. AWP'yi. Bizim Türk yapım. Aha burada tabancalar var. Sniper'ları geri koy. Şimdi Magnum. Bu şey Magnum. Bakın şey mermi değiştirmesine. Çok güzel ya. Bu da USB. Bu Makarov. Bu Spike.
Ha, Desert Eagle. Bu gold şeyinden olandan. Abi çok güzel yapmışlar ya. Yerine koyalım. Ve hemen şunlara geçelim. Bakın. Bu böyle knife her şey tek atıyor. Bu da koruma. Yavaşlık var. Rezistans veriyor. Bu da mesela paraşüt. Gayet iyi yarıyor. Bak. Bu da dürbün. Sıra bozkalarda. Bak. Uy bak bu daha çok etkili. GL'yi biliyorum zaten, gösterdim. Bakın şimdi. Neyse arkadaşlar, daha böyle mod tanıtımların gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Ve abone olun. Like ve yorum atmayı unutmayın ve hoşça